Selam aleyküm.
Aleykümselam Hacı abim, hoş geldiniz. Buyurun.
Hacı ben Abdülcabbar Sisi tamam.
Abdülcabbar.
Şey buralarda var inek. İnek nerede? İnekte süt var.
İnek mi? Ne diyor lan bu? Abi inek derken ne inek anlamadım tam olarak.
Ya inek inek. İnekte süt var. Mü.
İnek inek ne diyor bu ya? Ya Şükrü koçum bir baksana, Arap müşteri geldi, ne dedi anlaşılmıyor ya.
Mü.
İnek minek diyor. He, boğa heykelini diyor ya, tosunu diyor şu. Tamam tamam.
O inek. Hasbinallah ve ni'mel vekil ya. Sar li saatten 2 saat oldu ya. Ben oraya nasıl gidecek?
Ben bu adama boğayı tarif edersem direkt gider, bir şey satamam ben burada. Şimdi bunun da dolar molar vardır var ya, en iyisi bir şey satayım da öyle göndereyim. Güzel abim benim, çay içer misin? Çay söyleyeyim sana. Hurma var.
Çay. Hasbinallah. Abdülcabbar Sisi çay içmez. Abdülcabbar Sisi cappuccino içer. Mırra içer. Abdülcabbar Sisi çay içmez. Hasbinallah.
Cappuccino kim bulmuş da biz içelim ya. Güzel abim, çay var içersen, ben var seversen, telefon var alırsan.
Telefon. Vallahi Hacı sen paşa. Ben 8. karıya telefon alacak. Sende var iPhone XXX Max var.
Tövbe estağfurullah. 8. karı mı? Lan ben bir tane zor buldum. Adam 8 tane karı almış ya. En iyisi ben bu adamı dolandırayım da aklı başına gelsin. Güzel abim benim. Ben sana var buradan bir telefon satmak. iPhone 12 Pro Max, 13 Pro Max hangisini vermek ben sana? Şunu vereyim o zaman. Al güzel abim benim. Bu senin 8. karıya 10 numara olur.
12 Pro Max. Ya hacı şimdi ben bunu 6. karıya aldım. Şimdi ben bunu 8. karıya alacak. Onlar birbirine girecek. Şimdi Abdülcabbar Sisi kötü olacak. Abdülcabbar Sisi 8. karıya iPhone 15 alacak tamam. iPhone 15 istiyor ben ya. Bu ne ya? Al şunu ya. Vallahi ya.
Ya ne dediğini de anlamıyorum abi ben senin ama ne diyor anlamıyorum ya. 8. karı, 5. karı, 6. karı kaç tane karı var maşallah, sende şey varmış. Bir şey varmış ama anlayamadım gitti ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Güzel abim, o zaman sana iPhone 13 Pro Max vereyim. Senin 8. karıya çok güzel olur var ya.
13 Pro Max.
13 Pro Max ya.
Kaç para?
Ha, şimdi bu adama kaç para desek ki ya? Adamda para da var. 13 Pro Max güzel abim sana bir de dükkanın kirasını ekleyeyim üstüne. Vergiyi de ekleyeyim. Abim benim, bu cihaz sana 28 bin lira olur. Tamam güzel abim benim.
27 bin TL. Ya senin dükkan kaç para? Hasbinallah. <laughs> Sen dükkanı sat bana dükkan.
Ulan ya adam uyandı mı ya? Pahalı mı söyledik cihaza? Türk mü lan yoksa bu bizi mi trollüyor? O zaman abim benim, yani o zaman sana 26 bin olsun. Tamam 26 bin olsun.
26 bin. Hasbinallah. TL değil, 26 bin dolar verecek ben. TL ne ya? Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ben Abdülcabbar Sisi. Abdülcabbar Sisi TL vermez. Abdülcabbar Sisi dolar veriyor. Tamam, benim baba orada paşa.
Ne diyor lan bu adam? 26 bin dolar diyor. Ben mi yanlış duyuyorum? Ya Şükrü bana bir su getir ya. Ne oluyor lan burada? Allah Allah, şaka falan mı yapıyorlar bana? Abi tamam o zaman 26 bin dolar diyorsan öyle olsun. Ben seni kırmam. Ben müşterimi üzmem yani. İstiyorsan sana dükkanı satayım.
Sen bana dükkanı satacak. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ya ben dükkan istemiyorum tamam. Sen bana telefonu ver, ben 8. karıya götürecek. Bizde otel var. Paşa otel. Ben otelden kayacak avrattan barbar tamam. Sen bana ver telefonu ben gidecek. Ben çok geç kaldı ya. Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Dur ben seni kaydıracağım, sen merak etme. Dur sen dur.
Sen ne dedi? Anlamadı ben ne dedi sen ne dedi?
Ödeme diyorum abi. Hani parasını nakit mi verirsin, hesabımı atarsın. Nasıl yaparsın ödemeyi?
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hacı vallahi sen bir şey bilmiyor ha. Abdülcebbar Sisi nakit taşımaz. Abdülcebbar Sisi banka atar banka. Tamam. Sende var banka?
Olmaz mı güzel abim ya? Sende hangi banka var? Bende hemen hemen hepsi var.
Hangi banka? Hacı Zirvayet banka. Zirvayet. Var sende?
Rivayet ne ya? He, Ziraat Bankası var güzel abim var.
Tamam zirvayet var. Sen bunu paket yap. Tamam ben ineğe gidecek. Haydi acele var acele. Tamam hacı şükran şükran. Yallah selam aleyküm. Sen bana öğretti. Yallah aleyküm selam. Allahümme salli ala nebi. Allah Allah.
Bu adamı da böyle gönderdik ama şimdi ben bu adamı zaten geçirmişim. Başkası da geçirmesin ya. Hacı abi dur dur dur, ben seni götürürüm. Dur bekle. Şükrü koçum, 2 dakika tezgah var. Şu araba boğaya götürüp geliyorum hemen.
Vallahi azim siz Türklerde bizden daha büyük o. Vallahi azim geçirmeyi çok iyi biliyor. Yallah dıgırık.
Var tabii ya var. Daha nasıl geçireceğim bak.
Dıgırık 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 dıgırık.